Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dizilerin alt konusu olan geometrik diziye bir bakış atacağız. Şimdi geometrik dizi önce tanımını yapalım arkadaşlar. Geometrik dizi nedir, ne değildir? Önce güzel bir tanımını yapalım. Ardışık iki terimi sabit olan diziye ardışık iki teriminin oranı sabit olan diziye sabit olan diziye ne diyoruz? Geometrik dizi diyoruz. Nedir bu geometrik dizi? Önce onu inceleyelim. A n artı bir bölü A n. Herhangi ardışık iki terimine biz buna ne diyoruz? Ortak e, çarpan ya da ortak oran, ikisini de kullanıyoruz. Ortak çarpan, ortak çarpan ya da ortak oran. İkisi de kitaplarda geçer arkadaşlar. Şimdi bu iki orana biz e, o sabit olan diziye biz R diyoruz. Bir örnek verelim hemen en güzel. E, iki, bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, nokta nokta sonsuza gidiyor. Bu dizilerin herhangi iki, ardışık iki tanesi aldığınızda arkadaşlar oranı kaç? Hep ikidir. Mesela şunu alın dört bölü iki, iki. Şunu alın otuz iki bölü on altı, iki. Şunu alın altmış dört bölü otuz iki. Hep nedir arkadaşlar? ikidir. İşte biz bu diziye ne diyoruz? Geometrik dizi diyoruz. Bunun dizilerin bir gösterimi var. Ee, ona bakalım. İlk A bir, ilk terime A bir diyelim. İkinci terime R çarpı A bir çarpı R diyelim. A bir çarpı R. Üçüncü terime, üçüncü terime A bir çarpı R kare nokta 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 en son A n'inci terime A bir çarpı R üzeri n eksi bir. Ee, aritmetik dizide yanına yazıyorduk. D n eksi bir de diye yazıyorduk. Buna üsse yazıyoruz arkadaşlar. Ve çarpım şeklinde, toplam şeklinde değil. Buna biz ne diyoruz A n'e? Hemen not edelim şuraya. Genel terim denir. Ee, genel terim A n eşittir A bir çarpı R üzeri n eksi bir'dir. Bu geometrik dizinin genel terimidir arkadaşlar. Şimdi geometrik dizinin genel ifadesi böyle arkadaşlar. Şimdi e, genel terim ne bu demiştik. E, A n eşittir A bir çarpı R üzeri n eksi bir. E, özelliklerine şimdi tek tek bakalım.
Birinci özelliği genel terim özelliği arkadaşlar. A N eşittir. En önemli özelliği, tüm şeyleri, özellikleri bundan çıkarabiliriz. A bir çarpı R üzeri n eksi bir. Biz buna ne diyoruz? Genel terim diyoruz. İkinci özelliği e, geometrik ortalama var burada arkadaşlar. Eşit uzaktaki e, terimlerin geometrik ortalamasına eşittir. İki terimin geometrik ortalaması eşit uzaklıktaki iki terimin ortalamasına eşittir. Mesela A N eşittir. A N'in karesi eşittir. A N eksi bir çarpı A N artı bir ya da A N eksi yedi çarpı A N artı yedi. Bunu istediğimiz sayı verebiliriz. Ya da A N eksi A N eksi on bir eşittir çarpı pardon A N artı on bir. Biz burada arkadaşlar istediğimiz sayı rastgele istediğimiz sayıyı verebiliriz. Ee, eşit uzaklıktaki iki terimin aritmetik ortalaması o terimin karesine eşittir. Yani geometrik ortalamasına eşittir diyebiliriz. Üçüncü özelliğimiz, üçüncü özelliğimiz, üçüncü özelliğimiz R'yi bulma yöntemi arkadaşlar. R eşittir A N artı bir bölü A N. Bunu kendimiz de çıkarabiliriz ama formül olarak verelim, görün. X eksi y'inci dereceden A X bölü A Y. Evet. Bunu nasıl çıkaracağımıza bakalım. Ee, yani bu ifade nasıl biz elde edebiliriz ona bakalım. Şimdi A N artı bir bölü A N, A X herhangi x, A X bölü A Y'ye nasıl eşit olduğunu görelim. A X neydi arkadaşlar? Eşittir diyelim. A X formülü yerine koyduğumuzda A bir çarpı R üzeri x eksi bir. A'ya ne eşitti arkadaşlar? A'ya A bir çarpı R üzeri y eksi bir. Çıkardığımız zaman A birler gider. X y'ninci derecede eşittir. X eksi y'ninci dereceden R üzeri x eksi y yapar. Biliyorsunuz x eksi y'ler gider. Ne kalır? R kalır. Evet. R'ye eşit olduğunu otomatikmen görebiliriz. Formül sadece arkadaşlar biraz pratiklik sağlar. Onun dışında çok faydası yok bu formülün. Dördüncüsü en önemlisi, en sona sakladık. Bunu da sıfatını yapacağız. Dördüncü özellik çok önemli arkadaşlar. Geometrik dizinin terimlerin toplamı. Şimdi ona bakacak. Buraya sığmaz çünkü. Dördüncü özelliğimiz geometrik dizilerin terimleri toplamı. Geometrik dizilerin dizinin terimler toplamı.
Evet, geometrik dizinin terimler toplamı. Biz biliyoruz ki arkadaşlar ilk terimimiz neydi? A bir'di. İkinci terimimiz R çarpı A bir. Üçüncü terimimiz R kare çarpı A bir. Dördüncü terimimiz R küp çarpı A bir. Nokta nokta nokta. En son terimimiz nedir arkadaşlar? üç nokta. Artı diyelim, artı diyelim. En son terimimiz R. İlk n terim toplam dediği için arkadaşlar R n eksi bir olacak. R n eksi bir A bir çarpı R n eksi bir ilk n teriminin toplamı eşittir. Biz buna ne diyelim? X diyelim. Hepsinin toplamına x diyelim. A bir parantezini alırsak şu, ya da şurayı e, R parantezine alırsak A bir eşittir. Şey, A bir artı burayı R parantezine aldığımızda A bir artı R çarpı A bir artı R kare çarpı A bir nokta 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 A bir çarpı R üzeri n eksi iki eşittir x yapar. İlk ifadeden bu ifadeyi buraya atarsak arkadaşlar, yani A bir artı R çarpı A bir artı nokta nokta A bir çarpı R üzeri n eksi iki, bundan önce n eksi iki var. Bunu da diğer tarafa atarsak x eksi A bir çarpı R üzeri n eksi bir. Burada ne yapar? Yerine koyarsak A bir artı R çarpı bununla bu aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi n eksi ikiye kadar n eksi ikiye kadar. Bunun yerine şunu yazıyorum. Yani x eksi A bir çarpı R üzeri n eksi bir eşittir x'e. Çarptığım zaman arkadaşlar R'yi dağıttığım zaman A bir artı Rx eksi A bir çarpı R üzeri n eşittir x'e. X'leri bir tarafa attığım zaman x parantezinde R eksi bir eşittir A bir parantezinde R üzeri n eksi bir. X'i yalnız bıraktığımda x eşittir R üzeri n eksi bir bölü R eksi bir çarpı A bir. İşte arkadaşlar geometrik dizinin ilk n teriminin toplamı. Geometrik dizinin ilk n teriminin toplamı şekildeki gibidir. Evet. Formüllerimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi soru çözmelere geçelim. Bu formülü çok kullanacağız arkadaşlar. İşimize çok yarayacak. Evet. Özelliklerimiz bu kadar. Şimdi sorulara geçelim.
Birinci sorumuz pozitif terimli pozitif terimli bir geometrik dizi için A üç dört, A yedi bir bölü dört ise A N nedir? Genel terimi nedir? Hemen bulalım. Evet, genel terimini bulacağız arkadaşlar hemen. Şimdi genel terimi ne yapmamız lazım önce? Genel terimi için e, A üçü tanımlamamız lazım. A üç neye eşitti? A bir çarpı R yüz R küp. A yedi neye eşitti? A bir çarpı e, R üzeri altı. Sorun var mı? Yok. Eşitleyelim. A üç neydi? A bir çarpı R küp dörttü. A bir çarpı R üzeri altı da bir bölü dörttü. E, bunu taraf tarafa bölersem arkadaşlar, taraf tarafa bölersem e, R küp R kare olacak. Şu, şunu düzeltelim. Evet, bir eksiği R kare. Taraf tarafa bölersek arkadaşlar R kare bölü R üzeri altı ne yapar? on altı yapar. E, R üzeri dört ne yapar? bir bölü on altı yapar. R ne yapar? bir bölü iki yapar. Evet, pozitif terimli olduğu için negatifini almıyoruz. Aklımızda bulunsun. Eksi bir bölü ikiyi almıyoruz. Pozitif terimli diyor. R'miz bir bölü iki ise arkadaşlar bir, herhangi birinde yerine yazalım. A bir çarpı bir bölü dört eşittir dörtten. A birimiz kaçtır? on altıdır. E, A bir belli, R belli ise A N'i bulabiliriz. A N neydi? A N e, A bir çarpı R üzeri n eksi bir'di. A N eşittir. A bir neydi? on altı. on altı çarpı R neydi arkadaşlar? bir bölü iki üzeri n eksi bir. İşte bize hemen bunu düzeltebiliriz. A N eşittir on altı çarpı iki üzeri bir eksi n diyebiliriz. Evet.
Şimdi arkadaşlar başka bir soru yapalım. A bir bir bölü on. Şöyle yazalım. İkinci soru. A N geometrik dizi. Dizi. A bir A bir bir bölü on. A S beş S beş otuz bir bölü on. Evet, burada arkadaşlar e, uzun uzun da yapabiliriz. Direkt formülde kullanabiliriz biraz önceki ondan. Ne istiyor bizden? Evet, A onu istiyor. A on nedir? Şimdi burada önce ne yapacağımıza karar verelim. Şu S otuzu açmamız lazım. S otuzun formülü neydi? İşte S beş. S n'i yazalım şuraya. R üzeri n eksi bir bölü R eksi bir çarpı A bir'di arkadaşlar. Evet, bunu bir önce sıfatında yaptık zaten. Buradan beş yazdığımızda S beş ne olur? R üzeri beş eksi bir bölü R eksi bir çarpı A bir eşittir kaça? otuz bir bölü otuz bir bölü ona. Ee, buradan arkadaşlar A biri bulursak, A bir bir bölü on yerine yazarsak pardon, R üzeri beş eksi bir bölü R eksi bir çarpı bir bölü on eşittir otuz bir bölü ondan onlar gider arkadaşlar. R üzeri beş eksi bir bölü R eksi bir eşittir otuz bire. Deneme yanılma yoluyla yaparsak arkadaşlar bir zaten tanımsız yapar ama iki, iki ne yapar arkadaşlar? otuz bir eşittir. Ee, ya da şunu uzun uzun yaparsanız uzun yoldan yapalım. R eksi bir çarpı R üzeri dört artı R küp nokta nokta R kare artı R artı bir bölü R eksi bir eşittir otuz birden. R eksi birler gider. R üzeri dört artı R küp artı R kare artı R artı bir de arkadaşlar kaç yapar buradan? iki yapar ya da direkt iki verdiğimizde sağladığını görürüz arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz da böyle. R'yi bulduk, bize A on lazım. A bir de biliyoruz. A on hemen neydi? A on, A bir çarpı R üzeri dokuz. A on eşittir. A bir bir bölü ondu. R kaçtı? iki üzeri dokuz. Evet, cevabımız budur.
Bir geometrik dizide ilk üç terim toplamı toplamı yirmi altıdır. R büyük A bir ve R eleman pozitif doğal sayı ise R arkadaşlar burada yazalım. Ortak çarpan çarpan A bir neydi? İlk terim. İlk terim. Evet. Bu tanımları da yazalım. Evet ise R nedir? Evet, R'miz nedir? Evet, soruya baktığımızda arkadaşlar tek bilinmeyen var. Önce biz bir aritmetik dizi, şey, geometrik dizinin ilk üç terimine bakalım. A bir artı A bir çarpı R artı A bir çarpı R kare eşittir yirmi altı. İlk üç terimin toplamı böyle. Şimdi A bir parantezine alırsak A bir bir artı R artı R kare eşittir yirmi altı. R, A, R A birden büyük arkadaşlar. <clears throat> Tek tek değer verdiğimiz arkadaşlar bir versek R'ye, evet R'ye <clears throat> bir versek A bir ne yapar? yirmi altı bölü üç yapar. E, R'yi biraz daha büyük vermemiz lazım. Çünkü R'nin daha büyük olduğu iki olmaz. iki versek dört, üç daha yirmi altı bölü yedi yine küçük. üç verdiğimizde arkadaşlar A bir çarpı dokuz, dört daha on üç eşittir yirmi altıdan A birimize kaç düşer? iki düşer. A biri iki buluruz. Peki dört, beş falan versek arkadaşlar. E, şurası yirmi altının katı olacak şekilde sayılar vermemiz lazım. E, R'yi de arkadaşlar e, iki dışında hiçbir şey sağlatamayız. Onun için R'miz kaç olur? Otomatikman. Evet. A birimiz iki olur. R'miz de otomatikman üç olur arkadaşlar. Evet, tabii bu e, dizilerde arkadaşlar eğer tam sayı ise geçerlidir burada. Tam sayı değilse geçerli değil. Yani pozitif tam sayı, yani doğal sayı değilse e, sonsuz tane değer alır. Doğal sayı olduğu için değer sayısı azdır. Dördüncü soruya bakalım. Pozitif terimli bir geometrik dizinin Geometrik dizinin ilk beş terimi ilk beş terimi iki, A, B, C yüz altmış iki ise A artı B artı C nedir? Şimdi bu soruda arkadaşlar geometrik dizi olduğu verilmiş bize, A artı B artı C'yi istiyor. İşte hemen e, şuna A bir diyelim. A iki, A üç, A dört, A beş. A bir, iki, A beş neydi arkadaşlar? Hemen A beşi açalım. E, A bir çarpı R üzeri dört. A beş neydi? yüz altmış iki. Eşittir. A bir neydi? iki. iki çarpı R üzeri dörtten. R üzeri dört eşittir seksen birden. R'miz hemen üç olarak bulunur. Ee, o zaman R'miz üç ise arkadaşlar. R'miz üç ise üçer kat artar arkadaşlar. Yani iki, üç kat arttırın altı, üç kat arttırın on sekiz, üç kat arttırın elli dört, üç kat arttırın yüz altmış iki. Bu kadar basit. Şu üç sayının toplamı altmış artı on sekiz, yetmiş sekiz yapar. Eşittir A artı B artı C. Yani kolay bir şekilde bulursunuz arkadaşlar. Evet. Burada bilmemiz gereken genel terimin değeridir. Bunun A bir ve bunun A beş yaptığıdır arkadaşlar. Onu bilirseniz hemen sonuca gidersiniz. <clears throat> Evet, buna ben <clears throat> buna benzer bir soru da yapalım. X büyük sıfır için için bir bölü dört X, Y, Z, T, N on altı. Geometrik dizisi dizisinde X çarpı Y çarpı Z çarpı T çarpı N nedir? Buna bakalım. Aynı yöntem, aynı soru. Hemen hızlıca yapalım. Ee, A bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, A yedi. Hemen diğerlerine gerek yok. A yedi neydi? A bir çarpı R üzeri altıdan A yedi kaç? on altı eşittir. A bir çarpı R üzeri A bir neydi? bir bölü dört çarpı R üzeri altı. R üzeri altı eşittir altmış dört, yani iki üzeri altıdan R kaçtır? ikidir. R iki ise gerisi kendiliğinden çıkar. Hemen yazalım. X ne yapar? bir bölü iki katı iki çarpı bir çarpı iki çarpı dört çarpı sekiz. dört, beş. Çarparsak hepsini arkadaşlar otuz iki yaptığını göreceğiz. Evet. Altıncı sorumuza bakalım.
A N pozitif terimli bir geometrik dizi, geometrik dizi G D diyelim olmak üzere A bir bir bölü on üç, A bir artı A üç artı A beş de kaç verilmiş bize? bir verilmiş. A on nedir? A on nedir? Evet. Şimdi A biri biliyoruz zaten. Şurada şunları da açarsak yani A bir artı A bir çarpı R kare artı A bir çarpı R üzeri dört eşittir bir yapar. A bir parantezini alırsak bir artı R kare artı R üzeri dört bir bölü on üç. A bir yerine bir bölü on üç yazdık. bir artı R kare artı R üzeri dört eşittir on üç çarpı birden on üç yaptığını görürüz. Evet, bu denklemi çözeceğiz arkadaşlar. Bu denklemi nasıl çözeriz? R, R üzeri dört artı R kare eksi on iki eşittir sıfırdan. Buna R kare R kare dersek, buna da artı dörde eksi üç dersek R kaç olur? R kare üç olur. R kare eksi dördü almayız biliyorsunuz. Reel sayı da olmadığı için. Şimdi R kareyi bulduk. Bize ne istiyor? A on istiyor. A onu hemen yazalım. A on A on eşittir A bir çarpı R üzeri dokuz. A bir neydi? on üç. A on eşittir bir bölü on üç çarpı, şurada R'yi de bulalım. R eşittir kök üçtür. Evet, yine artısını alıyoruz arkadaşlar. Eksilisini almıyoruz. Neden? Çünkü pozitif terimli. Çarpı kök üçün dokuzuncu kuvveti. Evet. Biraz uzun oldu ama e, sonuç çıkmış oldu. Evet, son bir soru yapalım ve bitirelim. B farklı A, B kare A iki B sayıları, evet sayıları hem bir aritmetik hem bir aritmetik hem de bir geometrik dizi ise A artı B nedir?
Evet, ardışık geometrik üç tane terim verilmiş arkadaşlar. A artı B'yi soruyor. Üçü de birbirine eşit. Şimdi arkadaşlar biz şu bilgiyi bileceğiz. Eğer hem aritmetik ortalama hem geometrik hem bir dizi hem aritmetik hem geometrikse tüm terimleri birbirine eşittir. Tüm terimler yani sabit terimdir. B kare eşittir A eşittir iki B. Tüm terimler birbirine eşit olur. Hem aritmetik hem de bir geometrik dizi ise tüm terimleri birbirine eşit olur. Buradan B kare eşittir iki B'den arkadaşlar ne yapar? Ee, B'ler giderse B eşittir iki kalır. B sıfır neden olmaz? Çünkü B sıfır olursa arkadaşlar o ihtimali de inceleyelim. Ayrı bir ihtimal olarak. Eğer B sıfır için B sıfır için ne yapar? sıfır eşittir sıfır eşittir sıfır. A da sıfır yapar. E o zaman A, A farklı B dediği için arkadaşlar biz bu işlemi ne yapmıyoruz? Almıyoruz. B'yi kaç alacağız? iki alacağız. Hemen ikiyi deneyelim. ikiyi versek dört e, A dört. O zaman A'mız da kaç olur? Tüm terimleri eşit olduğu için dört olur. A artı B ne yapar? dört artı ikiden altı yapar. Burada dediğim gibi arkadaşlar terimlerin e, bir dizi hem geometrik hem aritmetikse tüm terimleri birbirine eşittir bilgisini bilmemiz gerekiyor. Evet, bu da önemli bir bilgi. Şuraya not düşelim. Bir dizi hem geometrik dizi hem de aritmetik dizi ise arkadaşlar tüm terimler nedir birbirine? Tüm terimler birbirine eşittir. Eşittir. Sınavda çıkabilecek mantıkta bir soru. Bir dizi hem aritmetik dizi hem de geometrik dizi ise arkadaşlar bu dizi nedir? Tüm terimleri birbirine eşittir. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Esen kalın.